Tabirleri.
Rüyada portakal ağacı görmek tabiri ve rüya yorumu ne anlama gelir?
Rüya yorumu.
Ne demektir rüyada portakal ağacı görmek? Rüya sahibinin derdine, kederine, sorunlarına, sıkıntılarına ve borçlarına rağmen yüzünden gülümsemenin eksik olmadığına, insanlara karşı nazik, güler yüzlü ve iyimser kalmayı başardığına delalet eder.
Rüyalarınız. Görmüş olduğunuz rüyalar. Rüyada gördüklerinizin hepsini
Rüyayı gören kişi ne kadar zor bir hayatı olsa da yine de başkalarına karşı yardımını esirgemeyecek kadar insaflı ve yüce kalpli bir kişidir diye tabir edilir.
rüyalarınız ve siz. Rüya tabirleri.
Rüyada portakal ağacı görmek, rüya yorumuna iyi ya da kötü bir beğeni, ufacık da olsa bir yorum yapmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayınız.
Rüya yorumu. Rüyalarınız.
Görmüş olduğunuz rüyanızın size hayırlara vesile olması dileğiyle.
Görmüş olduğunuz rüyaların cevabı.
Bir başka rüya yorumunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Rüyada gördüklerinizin